Merhaba, bahçe düzenleme ikinci bölümdeyiz. Bahçemizin altyapısını yaptık, toprağımızı güzelleştirdik, de eğer kötüyse değiştirdik, sulamalarımızı düzenledik, ee, belki gerekli yerlere drenajlar yaptık. Sonra arkadaşlar bahçemizi bölümlere ayırdık. Şimdi bir bahçe eğer güzel olsun istiyorsanız arkadaşlar, işlevsel bir bahçe için elinizdeki planı bölmelere ayırmanız lazım. Niye bölmelere ayırıyoruz bahçemizi? Hem yönleriyle ilgili bitki dikebilmek için, hem bu bölümleri ileride erteleyip daha sonra da değerlendirmek için, yani acilen bir diyelim ki sebze meyve bahçesi yapmak zorunda hissetmiyorsunuz kendinizi ya da bir başka bölümü ben burayı sonra yapacağım diyorsanız onu erteleyebilmeniz için ve güzel görünmesi için, işlevsel olması için bahçenizi mümkünse çok sayıda bölüme ayırıyorsunuz. Tabii bu bölümleri rastgele yapmıyoruz. Nasıl yapıyoruz? İlk yapacağımız şey bahçemizin arkadaşlar sınırını çizmek. Bunu neyle çiziyoruz? Mümkünse çit bitkileri kullanmayın. Ben onlarla ilgili bir de video yapmıştım. Bahçenizi yeşil, Türkiye'de çok yaygın bulunan panellerle çevirirseniz ileride burayı bitki değerlendirme anlamında da bitkilerinizi buralara sardırıp bitkilerinizden meyve, güzel görünümlü çiçekler alabilirsiniz. Peki geri kalan kısımları nasıl değerlendireceğiz? Arkadaşlar bahçenizin bölüm olarak yapmayı düşündüğünüz kısımlarını yarım metre çapında öncelikle bütün kenarları bir sınır ay- ayıraçla ayırın, yani çizin. Çünkü biz buraya bitkilerimizi yerleştireceğiz. Daha sonra verandanızın önünü, veranda, e, evinizin yanını ve girişini olmak üzere ben burayı üç bölüme ayırdım. Çünkü bunların yönü farklı, buraya yerleştireceğimiz bitki grupları farklı. Bir diğer önemli konu da arkadaşlar, sebze meyve bahçesini hiç konuşmuyorum. Bunlar arası tabii ki geçiş içinde isterseniz aralara kayrak taşlarından bir taş yol yapabilirsiniz. Peki bu yapıl, bu yaptıklarınız içinde daha sonra yapmayıp da pişman olacağınız çok önemli bir şey de arkadaşlar bir süs havuzu ve bir kamelyadır. Bunları da yerleştireceğiniz yeri çok iyi belirlemeniz lazım. Orayı hatta bitkisiz bırakmanız lazım. Özellikle bu bölgelere büyük bir ağaç dikmemeniz lazım. Bunun için en güzel yer arkadaşlar bahçenizde güneş gören bir yerdir. Kamelyanız olsun, gerek süs havuzunuz olsun. Çünkü süs havuzunuza ileride ola ki bir e, nilüfer gibi bir süs bitkisi koyarsanız ya da eğer e, bir balık koymayı düşünüyorsanız, özellikle koyu balıkları çok güzel olur.
Buranın muhakkak güneşli bir alanda olması lazım. Bunu iyi bilin. Ya da en güzeli ise kamelyayla süs havuzunu entegre etmektir. Yani kamelyanın yarısını, süs havuzunun yarısını kamelyanın içine sokmak. Çünkü balıklar aynı zamanda gölgelenecek bir yere de ihtiyaç duyuyorlar. Eğer böyle yaparsanız gerçekten süper bir görünüm ve güzel fonksiyonel bir kamelya ve süs havuzuna kavuşursunuz. Diyelim ki siz bunu yapmayı düşünmüyorsunuz ama ileride yapabilme ihtimaline karşın bahçenizin güneydoğu, güneybatı bölgesini özellikle de görmeniz açısından da bu görebileceğiniz bir alanı bunlar için ayırın arkadaşlar. E, muhakkak belki ileride buraya küçük bir şelale ekleyebilirsiniz. Tabii ki bunların verandanızdan görünmesi lazım. Ben burada güneydoğuya bunları yerleştirdim. Hem böylece burada otururken verandamdan bu kamelyamı da ve süs havuzumu da görebiliyorum. Şimdi bunları yaptık. Peki bahçemize ne tür bitki ekeceğiz? Arkadaşlar bahçenize bitki ekmeden önce bu bir zevk. Bahçenizin nasıl bir bahçe olmasını istiyorsanız onu belirleyin. Türkiye'de yaygın olarak kullanılan İngiliz bahçesi dediğimiz coşkulu bahçe türüdür. Ben onunla ilgili de küçük bir bahçe çeşitlerini gösteren bir buraya ek koyuyorum. Şimdi onları seyredelim.
Burada görülen bir İngiliz bahçesi örneği, çok fazla sayıda değişik bitkiler ve renk karmaşası içeren coşkulu bahçelere genelde İngiliz bahçesi denir. Fransız bahçeleri ise daha çok büyük malikane ve sarayların bahçeleridir. Çok düzen içerir. Genellikle çoğunlukla yeşil renkte düzgün kesilmiş bitkiler yer alır. Bir diğer bahçe örneği Japon bahçesidir. Japon bahçeleri genelde hüzünlü renkler, köprüler ve sular içerir. Çok fazla renkli bitki içermez. Bir diğer bahçe örneği modern bahçe örneğidir. Modern bahçelerde ağırlıklı olarak mobilyalar ve seramikler vardır. Bitki az sayıda ve şekilli bitki olarak kullanılır.
Evet, bahçe çeşitlerini de gördük. Ee, artık siz zevkinize göre nasıl bir bahçe yapmak istiyorsanız ona göre bitkilerinizi seçeceksiniz. Ben kendi bahçem ve birçok insanın çok sevdiği İngiliz ya da köy bahçesi üzerinden e, konuşmak istiyorum. Ee, biz bunları yaptıktan sonra arkadaşlar bütün parçalamış olduğumuz planımıza işte bu yerleri belirledikten sonra bitki gruplarımızı koyarak bahçemizin estetiğini ve ruhunu oluşturacağız. Evet, bunun için de üçüncü videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.